Hepinize selamlar. Ben Uğur. Bugün ilk iş günüm. Gördüğünüz gibi konteynercilerde çalışıyorum. Bugün ilk iş günüm dediğim gibi. Şimdi tırımın şöyle bir el frenini bir salayım. Bakın sese bakın. Gördüğünüz gibi bugün ilk iş günüm. Mükemmel. Şöyle bir kabin ışığı neredeydi benim kabin ışığım? Heh. Kabin ışığını şöyle açıp kapatabiliyormuşuz. Dorsenin dinginini falan kaldırabiliyormuşuz. Ve dorseyi çıkartabiliyormuşuz. Bugün benim ilk iş günüm. Ve bana böyle bir MAN TGA tır verdiler. Güzel. Gidiyoruz böyle. Konteynercilerde çalışıyorum. Limana konteyner götüreceğim. İstanbul Ambarlı Limanı'na. Ama nedense trafik kapalı. Gördüğünüz gibi. Trafik kapalı dediğim yani hiç araba falan geçmiyor. Herhalde yol tıkandı. Bu yoldan tek giden sadece ben olmalıyım. Her neyse şöyle bir gidiyoruz bakalım. Gördüğünüz gibi gidiyoruz arkadaşlar. Neredenmiş? Evet, şuradanmış. Şöyle çıkak bakalım arkadaşlar. Gaz pedalını fullledim vallahi arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Konteyneri saat 3 gibi 3.30 gibi limana yetiştirmem lazım. Gemi 4'te kalkıyor. Yarım saatte konteyneri indirmeydi, spanzet çözmeydi falan desek ucu ucuna yeter yani. Gidiyoruz bakalım gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, sesi de duydunuz. Yani trafik boş olunca tırın sesi bile çok güzel oluyor. Tek duyulduğu için. Virajı alacağız mı diyeceğim. Son anda aldık. Bu neymiş lan? Ha, retardermiş. Bu neymiş? Ha, hız sabitleyicisiymiş, tamam. Retarder zannettim. Hız sabitleyicisiymiş. Burada ne varmış? Ha, göstergeler falan açıyor. Güzel. Ama buna gerek yok. Şöyle basak gidek. Fullleyek gazımızı. Ben bugün Yusuf'a kışkırtma videosu çekecektiydim. Ulan video silindi ya. O da benim elimin ayarı yüzünden. Oo, sağda da benzinlik varmış. Her neyse. Şöyle. Burada artık bir gaz keseyim. Acaba arkadaşlar geri vitese takarsam ne olur? Geri vitese evet takamıyormuşum. Peki ya arkadaşlar dorseyi çıkartayım mı? Yolda giderken. Hızlı bir şekildeyken. He? Dur düzlüğe geleyim böyle rampa aşağı bir yere. Çıkartacağım dorseyi, dur. Deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Onu yapamıyormuşuz. Dorseyi çıkartamıyormuşuz. O yüzden bakın aşağıda stop truck yazıyor. Evet. Bu neymiş? Power Mods. Lift eksi dörtlü. Tamam. Pek bir şey yokmuş ya. O zaman basak gidelim şöyle. Oyuna en azından bir trafik getirselerdi diyor. En iyisi. Şöyle bir Allah. Bakın gördüğünüz gibi Bolu Dağı'ndan gidiyoruz. Ambarlı limanına.
Vallahi. Evet arkadaşlar. Bolu Dağı'nı geçtik. Vallahi Bolu'yu geçtik. Şöyle gidiyoruz bakalım. Havayı bir karanlık mı yapsam ya? Dur, havayı bir karanlık yapayım. Heh. Tamamdır. Uzunları da yakayım şöyle. Bir sabah yolculuğu, bir de gece yolculuğu. Güzel. Evet arkadaşlar, uykumuz gelmiş. Niye çekmiyor tır? Ha, yavaş yavaş çekiyor. Şöyle yapsak ne olur? Tamam, güzel. Gidiyoruz arkadaşlar akşam akşam. Gördüğünüz gibi. Bu arada çekiyor mu? Evet, çekiyormuş. Wow. Şu solda ambar var. Ana, sağ tarafa bak lan. Daha gerçekçi bir grafik var oyunda. Evet. Gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Ama biz hikayemize geri dönek. Şu şekilde. 3.5 demiştim. Evet, şöyle. Evet. Şimdi liman tarafına döndük. Gidiyoruz bakalım limana doğru. Farları da kapatalım. Kornaya bastım. Bir de şöyle basayım. Güzel.
Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Limana da geldik. Gördüğünüz gibi İstanbul'dayız. Şurada gördüğünüz gibi bina var. Vay be, İstanbul'a bak, kocaman İstanbul. Bir fren yapak şöyle. Buradan şöyle bir dönek. Şöyle basak. Birazcık da dıştan kullanalım. Bakın arkadaşlar, şimdi şurada nasıl geçiyorum görün. Şimdi o rampaya yanaşacağız abi. Ondan sonra da yükü indirecekler. Gemiye boşaltacaklar. Ben şimdi şöyle bir geleyim. Tamamdır. Şöyle bir bakak aynadan. Neyse şöyle bir gerek. Şöyle. Şöyle şöyle bir gerek. Şöyle. Hop. Frene bastım, tutmadı fren. Ah be, 100 olduydu. No diyek. Evet arkadaşlar.
Öyle oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bir tırımızı bir sağa sola bir yere bir çekek. Şuraya çekeyim ben. Şöyle. Hatta dur direkt ben şöyle şuraya çekeyim. Tamam, güzel. Boşa vererek kontağı kapatak. Dur kontak. Evet. Gördüğünüz gibi tırından güzel bir sefer attık. Her neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.